Bugün insanların size olan saygısını kaybetmesine neden olabilecek dört toksik alışkanlıktan bahsetmek istiyorum. Bunlar sadece zararsız tuhaflıklar değil. Bu davranışlar itibarınızı ciddi şekilde zedeleyebilir ve ilişkilerinize zarar verebilir. Hadi ama herkesin kötü alışkanlıkları var diyebilirsiniz ve haklısınız. Ancak bugün konuşacağımız alışkanlıklar başkalarıyla nasıl etkileşimde bulunduğumuzun özüne darbe vurduğu için özellikle zararlıdır. Umut verici bir arkadaşlığı veya profesyonel ilişkiyi kısa sürede bozabilirler. Bu konuya kişisel bir dokunuş katmak için kendi deneyimlerimden bazılarını paylaşacağım. Bana güvenin, yol boyunca pek çok hata yaptım ve bunlardan çok şey öğrendim. Bu hikayeler biraz sert ve dürüst ancak paylaşmanın hepimizin büyümesine yardımcı olacağına inanıyorum. Bu alışkanlıkları tanıyarak ve üstesinden gelerek onurlu ve saygı dolu bir yaşam sürmeye başlayabiliriz. Bu konuda Stoacılığın öğretilerine dayanacağız, erdemli ve tatmin edici bir yaşam sürmek için zamansız tavsiyeler sunan eski bir felsefe. Stoacılık sadece zorluklara metanetle dayanmakla ilgili değildir. İç huzuru, dürüstlüğü ve direnci geliştirmekle ilgilidir. Öyleyse bir fincan kahve alın, arkanıza yaslanın ve başlayalım. Alışkanlık bir. Dedikodu yapmak. Dedikodu yapma konusuna gerçekçi yaklaşalım. Bu hemen hemen herkesin dahil olduğu ama kimsenin itiraf etmek istemediği bir alışkanlık. Ben de büyük bir dedikoducuydum ve ne kadar zarar verici olduğunu anlamak için acı dolu dersler almam gerekti. Üniversitedeyken dedikodu yapmak neredeyse bir spor gibiydi. Arkadaşlarımla saatlerce başkalarının hayatlarının her küçük detayını tartışırdık. Başta zararsız, hatta eğlenceli geliyordu. Bizi bağlıyor, sanki özel bir sırrın içindeymişiz gibi hissettiriyordu. Ancak gerçek şu ki, dedikodu yapmak güveni ve saygıyı yok eden toksik bir alışkanlıktır. Utanç duyarak anlattığım bir hikaye var. Grubumuzda Berfu adında bir kız vardı. Biraz farklıydı, tuhaf, içe dönük ve her zaman uyum sağlamazdı. Bir gün ligimizin çok dışında olan bir çocuğa aşık olduğunu öğrendim. Bu bilgiyi kendime saklamak yerine arkadaşlarımla paylaştım. Güldük ve hikaye hızla yayıldı. Berfu, ne söylediğimizi öğrendiğinde yüzündeki ifadeyi görmek yürek parçalayıcıydı. Artık aramıza katılmıyor ve sonunda gruptan tamamen ayrıldı. O zamanlar bunu umursamadım ancak derinlerde bir yerde sınırı aştığımı biliyordum. Stoacılar, Epiktetos gibi kendi karakterimize odaklanmamızı ve başkalarının işlerine karışmamamızı öğütler. Dedikodu yaptığınızda sadece zamanı boşa harcamaz, aynı zamanda güven kuyusunu zehirlersiniz. Çoğunlukla sessiz kalın ve sadece gerektiğinde konuşun. Dedikodu yapmak güveni aşındırır. Dedikoduya dahil olduğunuzda insanlar arkanızdan ne söylediğinizi merak etmeye başlar. Bu, şüphe ve ihanet ortamı yaratır. Bunu kendi sözlerim bana geri döndüğünde zor yoldan öğrendim. Bir başka olay da ilk işimde gerçekleşti. Selim adında bir iş arkadaşım vardı. İnanılmaz derecede titizdi ama biraz yalnız biriydi.
Bir gün Selim'in ciddi bir sağlık sorunu olduğunu öğrendim. Mahremiyetine saygı göstermek yerine birkaç meslektaşıma ilginç bir sohbet konusu olur diye anlattım. Elbette Selim bunu öğrendi. Bana öfkeyle değil, derin bir üzüntü ve hayal kırıklığıyla baktı. Bu bilgiyi bana güvendiği için paylaştığını söyledi. O günden sonra iş ilişkimiz asla aynı olmadı. Onun saygısını ve güvenini kaybettim ve bu tamamen benim hatamdı. Bu deneyim bana kritik bir ders verdi. Başkalarının mahremiyetine saygı gösterin. Herkesin mücadeleleri ve kırılganlıkları vardır. Birinin kişisel hayatını sohbet konusu yaparak sadece ona saygısızlık etmekle kalmaz, aynı zamanda kendinizdeki dürüstlük eksikliğini de gösterirsiniz. Stoacılar, yıkıcı yerine yapıcı ve destekleyici konuşmaları savunurdu. Dedikodu yapmak yerine insanları yıkan değil, onları güçlendiren olumlu diyaloğa odaklanın. Alışkanlık iki, güvenilmez olmak. Bir olay gerçekten gözlerimi açtı. Yakın arkadaşım Sinem bir doğum günü partisi veriyordu. Haftalarca plan yapmış ve her detayı organize etmişti. Orada olacağıma söz verdim. Ancak parti günü başka bir şeye kapıldım ve gitmemeye karar verdim. Etkinlik başladıktan saatler sonra ona haber vermek aklıma bile gelmedi. Nihayet onu aradığımda sesindeki hayal kırıklığını duyabiliyordum. Pek bir şey söylemedi ama onu hayal kırıklığına uğrattığımı biliyordum. Arkadaşlığımız o andan sonra asla aynı olmadı. Beni bir yerlere davet etmeyi bıraktı ve aramız açıldı. Güvenilmez olmak, insanlara sözünüzün hiçbir anlamı olmadığını söyler. Bir şeyi yapacağınızı söylüyorsanız, yapın. Bir yere gideceğinize söz veriyorsanız, orada olun. Bu, diğer insanların zamanına ve çabasına saygı göstermektir. Bir diğer örnek de profesyonel hayatımdan. Kariyerimin başlarında aşırı taahhütte bulunma ve düşük performans sergileme alışkanlığım vardı. Projeleri kabul eder ve sonra sık sık uyarı vermeden son teslim tarihlerine uymayı başaramazdım. Çekiciliğim ve mazeretlerimin durumu düzelteceğini düşünüyordum ama patronum pek memnun değildi. Bir performans değerlendirmesi sırasında işin iyi olduğunda iyi ama güvenilmezliğin bir problem. İnsanlar sana güvenip güvenemeyeceklerini bilmiyorlar diyerek durumu net bir şekilde açıkladı. Bu sert bir uyanış çağrısıydı. Güvenilirlik sadece görünmekle ilgili değildir, tutarlılık ve dürüstlükle ilgilidir. Bir şeye taahhüt ettiğinizde itibarınızı ortaya koyarsınız. Her seferinde sözünüzden döndüğünüzde diğerlerinin size olan güvenini azaltırsınız. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? İlk olarak ne yapıp ne yapamayacağınız konusunda kendinize karşı dürüst olun. Aşırı taahhütte bulunmayın. Bir söz verdiyseniz tutun. Proaktif bir şekilde iletişim kurun. Bir şey olursa ve devam edemezseniz diğer insanların zamanını kendi zamanınız kadar değerli gördüğünüzü gösterin. Güvenilir olarak çevrenizdekilerin saygısını ve güvenini kazanırsınız.
İlişkilerinizi güçlendirmenin ve sağlam bir itibar inşa etmenin basit ama güçlü bir yoludur. Alışkanlık üç. Başkalarının sözünü kesmek. Bu alışkanlık birçok insan farkında olmadan yaptığı için tartışmalıdır. Ama dürüst olalım, sürekli başkalarının sözünü kesmek büyük bir saygısızlık işaretidir. Bu, söyleyeceklerim senin söylediklerinden daha önemli demektir. Bu alışkanlık, insanları sadece hayal kırıklığına uğratmakla kalmaz, aynı zamanda değersiz ve duyulmamış hissettirir. Ben de kronik bir söz kesiciydim. Bunun coşku ve zekayı gösterdiğini düşünüyordum ama gerçekte saygı ve sabır eksikliğini gösteriyordu. Bu noktayı bana net bir şekilde gösteren kişisel bir hikaye var. Erken iş hayatımdan birinde haftalık beyin fırtınası oturumları olan bir ekibin parçasıydım. İnsanları etkilemek için hevesliydim, bu yüzden sürekli fikirlerimi öne sürer ve çoğu zaman insanların sözlerini yarıda keserdim. Proaktif olduğumu düşünüyordum ama iş arkadaşlarım farklı gördü. Bir gün özellikle yoğun bir toplantıda yöneticim tartışmayı durdurdu ve bana doğrudan hitap etti. İnsanların düşüncelerini tamamlamalarına izin vermelisin, dedi. Dinlemiyorsun, sadece konuşma sırasını bekliyorsun. Utanmıştım ama bu burada bitmedi. Toplantıdan sonra bir meslektaşım beni kenara çekti ve ne kadar küçümseyici göründüğünün farkında mısın, dedi. Sanki sadece senin fikirlerin önemliymiş gibi. Bu beni derinden etkiledi. Kendimi küçümseyici olarak görmüyordum ama açıkça böyle algılanıyordum. Başkalarının sözünü kesmek sadece kaba olmakla ilgili değildir. Öz denetim ve saygı eksikliğini gösterir. Stoacılar konuşmaktan çok dinlemeyi ve anlamayı değerli bulurdu. Seneca sabırlı ve düşünceli olmayı tavsiye eder. Bir diğer olayı net bir şekilde hatırlıyorum. Bir kafede arkadaşlarla dışarıdaydım ve bir arkadaşım anksiyeteyle mücadelesi hakkında derin bir kişisel hikaye paylaşıyordu. Ortasında kendi deneyimimi anlatarak onun sözüne girdim. Yardımcı olacağını düşündüm ama hızla anladım ki onu duyulmamış ve değersiz hissettirdim. Bu deneyimler bana güvenilirlik ve saygının önemini öğretti. Başkalarını dinlemek ve sözlerini kesmemek, onların düşüncelerini ve hislerini değerli kıldığınızı gösterir. Alışkanlık dört. Şikayet etmek. Şikayet etmek sadece sinir bozucu değil, aynı zamanda derinlemesine yıkıcıdır. Ara sıra dert yanmak bir şeydir. Ancak sürekli şikayet etmek, sizi insanlardan uzaklaştıran negatif bir güç haline getirebilir. Bu alışkanlık, enerjinizi ve çevrenizdeki insanların enerjisini tüketir, bu da kaybedilen saygı ve zarar gören ilişkilerle sonuçlanır. Ben de kronik bir şikayetçiydim. İnsanlarla bağ kurmanın, ortak şikayetler üzerinden ortak zemin bulmanın bir yolu olduğunu düşünüyordum. Ama bu alışkanlığın ne kadar yıkıcı olduğunu anlamam uzun sürmedi.
Birkaç yıl önce inanılmaz derecede sinir bozucu bulduğum bir işte çalışıyordum. İş yükü ağırdı, yönetim düzensizdi ve değersiz hissediyordum. Durumu iyileştirmek veya çözüm aramak yerine sürekli şikayet ediyordum. İş arkadaşlarım, arkadaşlarım, hatta ailem hepsi sonsuz şikayetlerimi duydular. Başta insanlar empatikti. Başlarını sallıyor ve ortak şikayetler sunarak dayanışma gösteriyorlardı. Ama zamanla bir değişim fark ettim. İnsanlar benden kaçınmaya başladı. Konuşmalar kısaldı ve iş çıkışı buluşmalarına davet edilmez oldum. Son damla, yakın bir arkadaşımın "Seni seviyorum ama gerçekten çok negatif oluyorsun. Etrafında olmak yorucu" demesiydi. Stoacılar, kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmayı ve kontrol edemediklerimizi kabul etmeyi öğütler. Sürekli şikayet etmek sizi negatif üzerinde odaklanmaya iter. Bu sadece zihniyetinizi etkilemekle kalmaz, aynı zamanda diğerlerinin sizi nasıl algıladığını da etkiler. Bu, sorunlara çözümlerden daha çok odaklandığınızı gösterir ki bu çekici bir özellik değildir. Bu durumu netleştiren bir başka deneyim, üniversitedeki bir grup projesi sırasında oldu. Takım arkadaşlarımdan biri, Engin, sürekli şikayet eden biriydi. Her toplantıda iş yükünün ne kadar adaletsiz olduğundan, profesörün ne kadar yetersiz olduğundan ve projenin ne kadar anlamsız olduğundan bahsederdi. Negatifliği bulaşıcıydı ve kısa sürede tüm takımın morali düştü. Hepimiz bıktık ve sadece projeyi bitirmek istiyorduk, en iyi çabamızı göstermek yerine. Bu durumu başka bir perspektiften görmek göz açıcıydı. Kendi şikayetlerimin çevremdeki insanları benzer şekilde etkilediğini fark ettim. Farklı bir yaklaşım benimsemeye karar verdim. Minnettarlık pratiği yapmaya ve çözümlere odaklanmaya başladım. İşim hakkında şikayet etmek yerine belirli sorunları tanımlayıp onları çözmenin yollarını aramaya başladım. Değersiz hissettiğimde nasıl gelişebileceğim konusunda geri bildirim istedim ve zam talep ettim. Yönetim düzensiz olduğunda kontrolüm altındaki süreçleri düzenlemeye başladım. Kolay olmadı ve bir gecede değişmedi ancak sonuçlar belirgindi. İnsanlar tutumumdaki değişimi fark etti. İlişkilerim düzeldi ve kaybettiğim saygıyı geri kazanmaya başladım. Çevremdeki insanlar tarafından çalışılmak ve birlikte vakit geçirilmek istenen biri oldum, kaçınılan biri değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basın, abone olun ve bu mesajı duyması gereken biriyle paylaşın. Daha iyi, daha saygılı bir yaşam sürmeye çalışalım. Bir dahaki sefere kadar güçlü kalın, stoacı olun, iç huzur bulun. Görüşmek üzere.